Bir tarihte bu bizim yine üniversitemizin hastanesinde bir tane adam böyle sarmışlar her tarafını. Ayağı havada, aynı o çizgi filmlerde çiziyorlar ya. Bizim duruma bakınca bizimki böyle ufak bir alçı, bir düşme hali. Biraz adamla konuşmak istedim. Dedi ki ben İznik Gölü boyunca işte şuradan şuraya sürekli işte şu malı alan satan, ama hocam işler öyle yolunda, öyle güzel. Yani öyle taşıyorum götürüyorum ki öyle para kalıyor. Bir hayatımda şöyle iki saatlik boşluk yok. İşler o kadar yolunda ki hiçbir şeyle ilgilenemiyorum. Onu biraz daha konuşturunca anladım ki adam diyor ki o kadar kapanmıştım ki, yani öyle gitse o artık ölene kadar gidecek. Öyle bir heyecan, sürekli kazanma ve sürekli kazanmanın getirdiği aynı şeyi tekrar ederek yapma sizi hayattan koparıyor. Cenab-ı Hak ona bir dur demiş. Kaza yaptım diyor. Kazanın anını bile hatırlamıyorum. Gözümü açtığımdan beri bu duvarları sayıyorum dedi. Orada baktım böyle elif bağlar falan var. Bunlar ne dedim? Ya işte Kur'an öğreneyim istedim dedi. Ama şu an fark ediyorum ki dedi Cenab-ı Hak beni kendime gelmem. Namaza falan başlamış. Nasıl kılıyorsun? İşte şöyle şöyle kılıyorum. Allah Azze ve Celle tokatı vurmuş, düşürmüş, uyandırmak için kendine gelsin, farkına varsın diye.